Selamünaleyküm arkadaşlar. Aksaray Güzelyurt ilçesi göletimizin videosu. Bu sene yağışların az olmasından dolayı göletimizde yaklaşık tahminim 3,5 metre falan eksik doldu. Önümüzdeki sene inşallah full olur. Rahmetini bollaştırır Rabbim. Harika bir manzara var şu an. Yüksek kilisemiz göletimizden böyle gözüküyor. Kanalıma abone olun. Sürekli Güzelyurt'un farklı noktalarını izleyin inşallah. Allah'a emanet olun. Başka bir videoyla görüşürüz inşallah.